Bu dönemde nasıl bir portföy oluşturulabilir? Neler portföye dahil edilebilir veya nasıl portföyler öne çıkabilir? Orada da HDI Fiba Emeklilik'in yaklaşık 10'a yakın alternatif sunduğunu söyleyebiliriz bülten üzerinde. Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Bülten tüm yatırımcılara açık. HDI Fiba Emeklilik web sitesi üzerinden haftalık bültenler sekmesinden bültenleri okuyabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ben de kendi sosyal medyamda paylaşmaya çalışıyorum linkini ve buradan da kolayca erişebilirsiniz. Burada baktığımızda herhangi bir değişiklik yok tavsiyelerde. Yüksek riskli, orta riskli ve düşük riskli fon tavsiyelerini görüyoruz. Burada risk derecesine göre yatırımcılar kendi riskine uygun ve yatırım vadesine uygun bir şekilde portföylerden herhangi birini seçebilirler. Şöyle bir baktığımızda neler var bu portföyün içerisinde? Temkinli değişken fonlar, atak değişken, yani birazcık daha hisse ağırlıklı değişken fonlar var. Altın, dış borçlanma araçları ve yabancı teknolojiyi görüyoruz. Yüksek riskli ve orta riskli portföylerde bu fonları bulmak mümkün. Bunların farklı ağırlıklı olan ağırlıklandırmalarını görüyoruz sadece. Orta riskli fon tavsiyesinde beklendiği üzere tabii ki temkinli birazcık daha fazla ama yüksek riskli fon tavsiyesinde de atak değişken, yani hisse ağırlığının birazcık daha fazla olduğunu görüyoruz. Düşük riskli fon tavsiyesinde ise ağırlıklı olarak çok fazla volatilite istemeyen yatırımcılar için temkinli değişken fonun %85 ağırlığını söyleyebiliriz. Dönemsel getirilere baktığımızda tabii ki son ayın, son dönemin negatif havasını burada görebiliyoruz. Burada birçok fon negatif etkilendi. Dönemsel olarak baktığınızda bu negatifi görebilirsiniz. Yılbaşı ve son 12 ay baktığınızda ise getirilerin yine pozitif olarak devam ettiğini, mevduat üzeri getirilerin sağlanmaya çalışıldığını görüyoruz. Özellikle yılbaşından itibaren getirilerde tabii yine bu haftanın negatif etkilerini görmek mümkün. Ama özellikle Borsa İstanbul'un da geçen hafta %40'lardan bahsediyorduk. %35'lere geri geldiğini görüyoruz. Yani piyasadaki hareketle beraber mevduata yakın, hatta mevduat üzerinde getirilerin özellikle tüm portföylerde yakalandığını söyleyebiliriz. Buradaki piyasa birazcık daha tepki verdikçe buradaki getirilerin de yukarı geleceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda mevcut pozisyonu korumak, mevcut portföyleri korumakta fayda var diye düşünüyoruz.